Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Pek muhterem, kıymetli, değerli cemaat-i müslimin, Rabbim cümlemizin cumasını mübarek eylesin. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kendisine layık eylesin. Niyetimizi halis, akıbetimizi hayır eylesin. Görülen, görülmeyen, bilinen, bilinmeyen her türlü kazadan, beladan, fitneden, musibetlerden, ani ölümlerden, zelzeleden, şiddetli hastalıklardan, kaldıramayacağımız imtihanlardan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Yine Rabbim tevbesiz ölümden, rızasının kazanılmadığı ölümden, kalplerimizin taşlaşmasından, iyi bir Müslüman olamamaktan, duyarsız bir mümin olmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizlerden önce vefat eden bütün yakınlarımıza, aba ve ecdat, akraba-i talukatımıza rahmet-i ilahi ile muamele eylesin. Yine Rabbim kendisine layık kul, peygamberimize layık ümmet, azimüşşan Kur'an'ı anlayan bir ümmet olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim ahirete hazırlık yapabilmeyi, ahiret için gerçekten biriktirebilmeyi, ahiret yurdunda fakir olmamayı bizlere nasip eylesin. Tabi dünyanın zenginliği çok güzeldir. Dünyada zengin olmak, hiç kimseye muhtaç olmamak, yalnızca alemlerin Rabbi olan Rahman'a muhtaç olmak güzeldir. Lakin değerli Müslüman kardeşlerim, özellikle Müslümanın uyanık olması gereken bazı konular var. O da nedir? Ahirete hazırlık yapması, ahiret için bir birikim yapması. Bugün günümüzde her insanın bir emeklilik hayali vardır. Emekli olanların işte kimseye muhtaç değilim. Hatta hocam evlada bile muhtaç olmamak lazım, emekli olmak lazım diye böyle dikkat ettikleri bir konudur. Hiç unutmuyorum, görev yaptığım bir ilde, isim vermeyelim şimdi. Bir annemiz vardı, kimse bakmıyordu annesine. Yani iki tane çocuğu vardı. Yanlış değilsem iki tane de damadı vardı. Kimse anneye bakmıyordu. Ne zaman ki annenin maaşı çıktı, bu sefer o ben anneyi alacağım diyordu, o ben anneyi alacağım diyordu. Niye? Kaldıkları ay maaşı onlar alıyorlardı. Yani buradan bile dünyanın gerçekten menfaat üzerine kurulu olduğunu, dünyanın bir takım çıkarlarının olduğu, para varsa değerin olduğu, Nasreddin merhumun ye köküm ye davasının gerçekleştiğinin farkındayız. Öyle değil mi? Halbuki Müslüman takvayı hayatına geçirecek, ahiret için neyi biriktirdiğine bakacak. Akıllı Müslüman yarını için hazırlıklı olan ve yarına kıyamet kopacak gibi hazır olması gereken bir mevzudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme atfedilen ama aslında öyle bir hadisin olmadığını görüyoruz. Kitaplarımızda yok. Kesinlikle aslında hocalarımız da bunu kullanıyor. Böyle bir hadis de yok. Hiç ölmeyecek gibi dünyaya, yarın ölecek gibi ahirete, böyle bir hadis yok. Hiçbir hadis kitabında da bulamazsınız. Uydurulmuş bir sözdür. Ne demek Müslüman hiç ölmeyecek gibi yani dünyaya çalışacak? Böyle bir şey olamaz. Müslümanın hiç ölmeyecek gibi çalıştığı Peygamberimizin hayatında yok. Bakın hiç böyle bir şey yok. Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyadan böyle bir kuşluk vakti kadar değerlendirmeye çalışmıştır. Müslüman nasıl olacak da hiç ölmeyecek gibi dünyaya çalışacak? Müslüman 7-24 Rabbinin rızasını kazanmaya neyi yapıyorsa, ibadet de ediyorsa, hayır da yapıyorsa, çalışıyorsa da Rabbinin rızasını umarak dünyanın bir sivrisinek kanadı kadar Cenab-ı Hakk'ın gözünde bir değeri yokken nasıl olur da hiç ölmeyecek gibi o dünyaya yapışıp kalabiliriz ki? Mümkün değil. Peygamber Efendimiz böyle bir hadisleri de söylemez zaten. Çünkü böyle bir hadiste yok. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın inşallah Taha suresi, Nahil suresi. Nahil biliyorsunuz arı demektir. Nahil. Ve yine Rabbim Zülcelal'in değer vermiş olduğu ve gerçekten birçok hikmeti barındıran arı. Muazzam bir hayvan gerçekten. Baktığınız zaman ufacıktır, silahı küçücük bir iğnesidir ama ne güzel bir paylaşımcıdır, ne güzel bir davetçidir. Arının özellikleri Müslümanlarda olsaydı şu an İslam alemi bu şekilde olmazdı. Evet, arıdaki o hasletler, o arıdaki o güzellikler, eğer Müslümanlar o arıyı kendine örnek almış olsalardı, Rabbim arıdan bahsediyor, niye arıdan bahsediyor? Bir baksaydık İslam alemi bu şekilde olmazdı. Bakın arı hiçbir zaman güzelliği tek başına tüketmez. Arı işçidir, işverendir, beraber güzel bir çalışma yürütür. Ve arılar bir yerde bir çiçek gördükleri zaman hemen diğer kardeşine haber verirler. Gelin burada bir güzellik var, gelin paylaşalım, kovanımızı beraber koruyalım. Bugün İslam alemi olarak da bütün Müslümanlar İslam'ı kendilerine yani şiar edinip İslam'la müşerref olan bütün devletler kardeşiz deseydik hiçbir Hristiyan, hiçbir Yahudi, hiçbir münafık devlet bizle mücadele edemezdi. Ama hep diyorum ya, Hristiyanlardan en çok silah alanlar Müslümanlar, bu silahların doğrultulduğu kimseler Müslümanlardır. Hem Hristiyanlardan silah alıyoruz, hem o silahları kendimize doğrultuyoruz. Şu an yani yüzyıllardır gelen bu süreç devam etmektedir. Neden? Çünkü İslam alemi kardeş olmayı beceremedi. Ta bu Hazreti Ali'nin Radıyallahu anh zamanında başlayıp günümüze kadar devam eden Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendimiz, ondan sonra hakeza Emeviler, Abbasiler, hakeza Selçuklular, Osmanlı Devleti günümüzde halen o savaş devam etmektedir. Bir bakıyoruz ki tarihte iki tane Müslüman devlet savaşmıştır. Bir bakıyoruz beylikler kurulmuş, o beylik bu beyliğin kellesini uçurmuştur. Halbuki bunlar da kelime-i şehadet getiriyorlardı. Hani biz şu an IŞİD diyoruz ya, IŞİD'e diyoruz ya, ya la ilahe illallah diyerek kafa kesiyor. Zamanında bunlar hep olmuş. Tarihte hep olmuş. Bir bakıyoruz Selçuk Devleti Harzemşahlara savaş etmiş. Celaleddin Harzemşah'a bakıyoruz bir Allah dostu. Yani çok değerli bir İslam komutanı mesela. Bir bakıyoruz o komutan bu komutana savaş açmış. Hep de Müslüman bunlar. Şimdi her şeyde Amerika'ya bağlama huyumuz var. Evet. Bir deprem oluyor, Amerika şuraya bir bomba attı. Ya arkadaş bir sel oluyor, Amerika şu denizin altına bir şey koydu diyoruz. Her şeyi de Amerika'ya bağlıyoruz. Ben bunu da anlamış değilim. Yani hiç Allah Zülcelal'in takdirine bağlayan görmedim. Ya Rabbim böyle uygun gördü. Peki bir yerde konuşurken dedim Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in kellesi kesilirken Amerika mı vardı? Ondan sonra Sıffin Savaşı'nda iki İslam alimleri savaşırken Amerika mı vardı? Şu Amerika'yı devre dışı bırakın, kendi hayatınıza bakın. Biz başkasına değil, kitabımıza sarıldığımız zaman kurtulacağız. Biz kitabımızla beraber rehberimiz Kur'an olup önderimiz, bakın önderimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olduğu zaman kurtulacağız. Biz Rabbim Zülcelal'in hükümlerini ve emirlerini hayatına geçirdiğimiz zaman Allah Zülcelal'in rahmetine, bereketine, fazlına, nuruna o zaman nail olacağız. Kuru kuruya nasıl olsa ben Müslümanım, nasıl olsa ben adım İslam, adım Müslüman, %99'umuz Müslüman diye geçirirsek hiçbir zaman felaha, huzura, bolluğa kavuşamayacağız. Gerçekten ilginç olan da şudur, özellikle televizyonlarımızda, özellikle radyolarımızda veya sosyal medyada Kur'an'ın hükmünü söyleyen bir kardeşimiz çıktığı zaman linç yiyoruz. Nasıl olur da böyle olur? Halbuki Kur'an'ın hükmü böyle. Yani Kur'an'ın ayetlerini açıklasak şu millete, bakın televizyona çıksak kıymetli cemaat-i Müslümin, Ali İmran suresinde Rabbim şöyle diyor açıklasak öyle şey mi olur diye itiraz edecek milyonlarca Müslüman var içimizde. Problem bu. Allah'ın ayetini duymadığı için Allah'ın faiz ayetini duymamış. Allah'ın cihad ayetini duymamış. Allah Zülcelal'in zina ayetini duymamış. Duymamış, açıklayınca sanki bunu söyleyen Yunus, Ahmet, Mehmet, işte Hasan Hoca gibi hocayı linç ediyoruz. Hayır, cemaatimizde bunu söyleyen Allah.
2 sene önce burada bir hutbe okudum. Hutbedeki konumuz şuydu. Değerli Müslüman kardeşlerim. Bir daha söylüyorum. Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Değerli Müslüman kardeşlerim. Benim abim gelip benim hanımın elini tutamaz. Bunu Allah yasaklıyor. Ben değil. Allah Zülcelal benim eşimle aramda bir sinerji yaratmış, bir muhabbet yaratmış. Benim eşim bana mahsustur. Benim hanımım, abimin eşi abime mahsustur. Ben gidip hanım abimin yengesine tokalaşamam. Rabbim bunu yasaklıyor. Bu caiz değil. Böyle hocam olur diye adam bir daha bu camiye gelmedi. Allahu Ekber. Evet ve halen de gelmiyor. İnşallah en kısa zamanda bir dükkana gidip abi hata bendeyse ben özür dilerim ama Allah'ın ayeti böyle. Cenab-ı Hak bunu yasaklıyor. Şimdi biz bunları dile getirdik. Aslında bir ümmetten çok ümmetin alimlerinde hata var. Ümmetin alimleri korkak olduğu müddetçe, Allah'ın ayetlerini açıklamadıkları müddetçe insanlar hep inandıkları gibi yaşamaya devam edecektir. Kıymetli kardeşlerim, acizane bir sözüm var benim. Yani Rabbim bizi affetsin. Zamana göre İslam olmaz. İslam'a göre zaman olur. Bakın tekrarlıyorum bunu. İslam'a göre zaman olacak. Ya şu zamanda İslam böyle. Şu dönemde İslam'ı şöyle yaparım. Hayır değerli kardeşlerim. Zamanı İslam'a uyduracağız. Öteki türlü her çağda farklı bir İslam uydurursak o zaman Allah'ın ayetlerinin ne evrenselliği kalır ne de bir manası kalır. Bu konuda çok dikkat edelim ve gerçekten tabii ümmetin alimlerinin her şeyi güzelce açıklaması lazım. Her şeyi. Ne varsa israf mı? Kardeşim bu israf demesi lazım. Kardeşim bu haram mı? Haram demesi lazım. Sadece bir konuda değil, her konuda hakkı kürsülerden söyleyebilecek kudrette, güçte ve cesarette olmalıyız. Ya hocam problem olur. Yarın ahiretimiz problem olmasın. Yarın imanımız problem olmasın. Yarın huzuru mahşere çıktığım zaman Rabbim Zülcelal ey ümmet niye bunu söylemedin deyip senden davacı olması mı? Yoksa Allah'ın yolunda söylediğin için kellen uçtu mu? Söyleyeceğiz kardeşlerim. Bugün ben söyleyeceğim, sen söyleyeceksin, komşu söyleyecek, söyleyeceğiz de mücadele edeceğiz. Ahmet bin Hanbel'i anlattılar bize. Çok sevdiğim bir alimdir. Gerçekten örnek aldığım bir alimdir. Ahmet bin Hanbel biliyorsunuz <clears throat> dört mezhebimizden birinin hocasıdır ha. <clears throat> Böyle hapse girer. Ya ne kadar ilginç değil mi? Hani ümmetin dağınıklığını anlatacağız ya. Yüzyıllar boyunca Abbasiler, bakın Allah onları affetsin. İşlerinde çok güzel insanlar da çıkmış tabi. Yüzyıllar boyunca Hazreti Ali'nin sülalesine ve Hazreti Ali'ye lanet etmişlerdir camide, düşünebiliyor musunuz? Yüzyıllar boyunca ve ilk Hazreti ta ki işte bir takım halifeler, Harun Reşit gibiler gelmiş. Ondan sonra değerli alimler gelmiş de bu laneti kaldırmışlar.
Ay İmam Ahmet bin Hanbel'e yine hakeza Hazreti Ali'nin o kısmına lanet etmediği için hapse koyuyorlar. Hapse düşünebiliyor musunuz ya? Allah muhafaza. Ve lanet etmiyor. Tabi Ahmet bin Hanbel birkaç sene hapiste kaldıktan sonra büyük eziyetler görmüş mübarek. Sonra hapisten çıkıyor. Talebelere ders okuturken arada şöyle dua ediyormuş. Allah'ım o şarapçıyı cennete koy. Allah Allah, şarapçıya dua ediyor. Nasıl olur? Birkaç gün ders okutuyor. Yine arada Ya Rabbi o şarapçıyı cennete koy diyor. Talebenin biri soruyor. Ya hocam şarapçıya dua mı edilir ya? Şarapçıya niye dua ediyoruz deyince evlat diyor iş bildiğin gibi değil diyor. Ben diyor hapse girdiğim zaman diyor ümmetin alimleri toplandılar. Ya dilin ucuyla da olsa bir lanet et kurtul dediler diyor ya. Sen hapisten çık, sen kalbine lanet etmeyeceksin dediler ya diyor. Orada benimle aynı koğuşta, aynı yerde hücrede kalan bir şarapçı vardı. Adam şarabı çok seviyor. Şarabı bırakmadığı için her gün kırbaç yiyor. Bir gün yanıma geldi. Hoca efendi, hoca efendi, ben bunu çok seviyorum. Bu haramı çok seviyorum. Onu bırakmamak için kırbaç yiyorum. Eğer sen hak davanda dönmek için yalan söylersen, ondan sonra yanlış konuşursan senin kafanı kırarım. Sakın yalan konuşma dedi diyor. Ümmetin alimleri onun kadar cesaretli değildir diyor. Sonra o geliyor, tövbe ediyor ve İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri'ne talebe oluyor. Değerli kardeşim, hakkı neyse söyleyebilecek güçte, kuvamda, imanda olmak zorundayız. O bu ne der diye değil, alemlerin Rabbi ne der diye hareket edeceğiz. Rabbim benden memnun olacak mı olmayacak? Ya ben komşumu uyarmasam, komşum beni sevmeye devam etsin. Uyarırsam bana kızar. Uyaracaksın kardeşim. Uyarmakla mükellefiz. Konumuz bu. Yani Allah, tabii ki şunu unutmayalım değerli kardeşler. Bakın Nahl suresi 96-97. Ayette Rabbim Zülcelal bakalım bizlere ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ma indekum yenfedu ve ma indallahi bâk. Sadakallahu aleyhi. Sizin yanınızdakiler tükenebilir. Sizin olan ama Allah'ın yanında asla tükenmez. Yani sizinle olan o amelleriniz tükenir ama Allah'ın yanında asla ne yapmaz? Tükenmez. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذ۪ينَ صَبَرُوا اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahu lazım. Ve Allah o sabredenlerin amellerinin yapmış olduklarının fazlasıyla ahirette ne yapacaktır? Karşılığını verecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Yaptığımız en ufak bir niyetin de, en ufak bir amelin de güzelliğini de göreceğiz, karşılığını da göreceğiz. Sevabını da göreceğiz, olumsuz tarafını da göreceğiz. Diğer bir ayette bakın Rabbimiz Celle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan. Kim salih bir amel işlerse, Min zekerin erkekten ev unsa veya kadından. İster kadın olun, ister erkek olun. Kim salih bir amel işlerse ve huve müminun, tek şart vardır. Mümin olma şartı vardır. Bakın kim mümin olup ister kadın olsun ister erkek olsun salih amel işlerse felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, ona güzel bir hayat sunacağız diyor Cenab-ı Hak. Evet, dinliyoruz değil mi? Allah razı olsun. Telefonla da hiç oynayan kardeşimiz de yok. Bu da çok güzel bir olay. Biliyorsunuz yani vaazda özellikle telefonla oynadığımı üzülüyorum. Allah razı olsun. Şimdi Cenab-ı Hak burada çok güzel bir sunum yapıyor. Sunum. Şart ne Tuncay abi? Her kim ki Allah'a iman ettiyse, ister kadın olsun, ister erkek olsun, biz ona mümin olma şartıysa فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ona güzel bir hayatı sunacağız diyor Cenab-ı Hak. Güzel bir hayat fırsatı vereceğiz. Tabi güzel bir hayat deyince bir elimiz yağda, diğer elimiz balda, altımızda son model arabalar, işte Çeşme'de bir yazlık, ondan sonra Muğla'da bir yat diye hayal etmeyin tabi. Rabbimin razı olduğu bir hayatı sunacağız. Değerli Müslümanlar, Rabbim ondan razı, o Rabbimden razı. Birbirinden razı olmak ne güzeldir. Ya diyor hocam biz hanımdan razıyız. Vallahi hanım da bizden razı. Evimiz diyor hocam diyor muhabbetten geçilmiyor. İşte böyle. Rabbi ondan razı, o Rabbinden razı. Rabbinden hocam kul Rabbinden nasıl razı olacak diyeceksiniz. Rabbi ona neyi verse de, Allah Zülcelal onu neyi imtihan etse de asla isyan etmiyor. Rabbim beni biliyor, gönlümü biliyor. Bazen gençlerden çok soru soran oluyor sosyal medyadan, internette. Hocam Afrika'daki çocuk niye aç ölüyor? Hocam ben fakirim, komşum niye zengin? Hocam benim babam şöyle yaptı, bunun günahını ben mi çekiyorum? Bu şekilde sürekli Allah Zülcelal'i sorgulamaya çalışan bir nesille karşı karşıyayız. Onlara şöyle cevap veriyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimeyi incele. Değerli kardeşlerim, biz imtihanımızı seçemeyiz. Biz Cenab-ı Hakk'a şöyle diyemeyiz. Ya Rabbi bana çok mal ver, benim malımla imtihan et. Böyle bir hakkımız yok. Ve Ya Rabbi beni çok yakışıklı yap, beni güzellikle imtihan et. Böyle bir hakkımız da yok. Rabbim Zülcelal bizi neye uygun görürse, bizi ne şekilde, anladınız mı? Hangi şart ve zaman ve duruma göre imtihan etmek isterse o şekilde imtihan eder ve kim imtihanı neyse o şekilde Allah Zülcelal'e hesap verecektir. Bugün çok mal kazananın değil mi? Daha çok vergisi olur. Onun vergi şeyi zordur. Az kazananın vergisi daha azdır. Bugün imtihanı daha zor olanların Allah'ın katında cennete girme fırsatları belki imtihanı yüksek olana göre daha fazla veya daha eksik olacaktır. O Rabbim Zülcelal'in verebileceği bir konudur. Bizim Allah Zülcelal'i sorgulama gibi bir durumumuz yok ama kendimizi sorgulama gibi bir durumumuz olmalı. Rabbim beni böyle uygun gördü. Ne ırkımızla, Ne dilimizle, ne yaşantımızla, ne de göz rengimiz veya tipimize biz Allah Zülcelal'i sorgulamaya kalkarsak o zaman isyan etmiş oluruz değerli kardeşlerim. Rabbim isyan edenlerden değil, bulunduğu hal üzere şükredip şükrüne devam edenlerden eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbim bana neyi uygun gördüyse, Rabbim bana neyi nasip ettiyse şükredip, vermediyse, verdiyse nimet, vermediyse hikmet düşüncesiyle sürekli Rabbime ibadete devam etmeliyiz. Bakın adamın biri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ya Resulallah diyor, insanların en alimi olmak istiyorum. Burası çok önemli. İnsanların en alimi olmak istiyorum. Ne tavsiye edersiniz? Güzel bir soru. İnsanların içinde en bilgili olmak istiyorum. İnsanların içinde en çok bilgili olmak isteyen kişilerden biri benim deyince Peygamberimizin ona vereceği cevap, ben o hadisi okumadan önce şöyle derim. Git okul oku, mektep oku, kitap, mürekkep yala, ondan sonra medreseye git diyecek sanırım ama Peygamber Efendimiz bizim gibi düşünmüyor. Ne buyuruyor? Allah'tan çok kork. Allah'tan en çok korkanlar ümmetin en alim kimseleridir. Gerçekten. Şimdi kıymetli kardeşlerim, size burada ben bir soru soruyorum. Evvela bu nefsime soruyorum. Allah Zülcelal'den korkuyor muyuz acaba? Ya şu yeryüzünde kime sorsak, hangimize sorsak bu cevabı vermesek imansız gideriz. Yeryüzünde en çok kimi seviyoruz? Anamızdan, babamızdan, çocuğumuzdan, evladımızdan, komşumuzdan, paramızdan, mülkümüzden, arabamızdan, kendimizden önce hepimizin vereceği cevap şu olmalı: Allah'ı seviyorum hocam. Rabbimi seviyorum hocam. Ben Rabbime aşığım dersiniz. Bu cevabı vermelisiniz. Vermeseniz Müslüman olmazsınız. Peki en çok kim sizin düşmanınız? En çok kimi sevmiyorsunuz? En çok sizin cehenneme girmenizi sağlayan, sizi ayağınıza kaydırmaya çalışan, ondan sonra hayatınızı berbat etmek isteyen kim? Şeytan. En çok da ondan nefret ediyoruz dersiniz değil mi? Peki en çok sevdiğiniz Cenab-ı Hak, en nefret ettiğiniz şeytan. En çok kimi dinliyoruz? Bomba soru bu. En çok sevdiğimizi mi dinliyoruz? En çok sevmediğimiz şeytanın dediklerini mi yapıyoruz? Bakın kıymetli kardeşler, geçen hesaplamışlar. Hesaplamışlar kardeşlerimiz, zahmet etmişler. Ben de verileri seven bir imamım. Bir insan 70 yıl yaşasa, 70 yıl ve hiçbir namazını geçirmesin. 5 vakit namazdan. O namaz saatlerini toplamışlar. 70 yılda sadece bir sene hiç durmadan ibadet ediyor. Bakın 69 sene yiyip, içip, yatıp, gezip, dolaşıyor. Eğer hiç namazını geçirmese 70 yılda sadece bir sene ibadet etmiş olacak. Allah Zülcelal çok şey mi istiyor acaba bizden? Bir sene ne istiyor Müslüman kardeşlerim? Ya bugün adam 90 dakika maç seyrediyor. Hakem 10 dakika uzatınca küfür ediyor. Hoca hakem diyor az uzattı hocam diyor. 15 dakika uzatacaktı diyor ya. Hocam diyor 15 dakika az oldu ya. Allah Allah. Biz burada bazı 2 dakika uzatalım adam zıplıyor. Hocam işimiz var, gücümüz var, derdimiz var, dermanımız var. Dünya hayatı bizi bekliyor. Yani bakın öyle bir hayatın içine girdik ki Yeri geliyor binlerce kişi o anda bekliyor. Hele bir de bazı kardeşlerimiz var. Dizi manyağı, dizi hastası. Hani ben hastalığı da geçtim. Gerçekten dizi hastası. Geçen birine dedim yatsı namazını kıldım ve reklam olmadı hocam daha dedi. Bir arkadaş reklamlarda namaz kılıyor. Reklam bitiyor. Esselamu Aleyküm dizi başlamamış. Esselamu Aleyküm yeni bitiyor. Yani bu şekilde namaz kılan, dünya menfaatine dalan, hayatını tamamen dünyevi çıkarlar üzerine kurup yalnızca Allah Zülcelal'da nasılsa cenneti verecek diye hayal eden bizim kardeşlerimiz var. Böyle bir şey yok kardeşler. Hani selfie çekmeyi çok seviyorsunuz ya. Seviyoruz. İşte şu manzara selfie, şöyle bir fotoğraf, şunu sosyal medyaya koyayım. Allah rızası için melekler sizi sabah namazda çocuklarınızla, eşinizle, ailenizle beraber selfinizi çeksinler. İşte melekler desin bak sabah namazda kalkmış, bak öğle namazında, bak yatsı namazda. Mübarek melekler seni hep maç selfisinde, dizi selfisinde yakalıyor. Bir kere de Allah'a yakala. Bakıyorsun Facebook'ta çevrim içi, Twitter'da çevrim içi. Mübarek insan bizimki sadece Ramazan'da çevrim içi. O da yanlışlıkla oruç tutuyor. Geçen biri de fetva soruyor internete. Hocam oruç tutsak da namaz kılmasak Allah kabul eder mi? Pazarlık mı yapıyor dedi. Kaça kaç anlaşalım seninle dedim. Nasıl bir zihniyet var böyle? Yani böyle bir zihniyetle cenneti talep eden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gözleri şişinceye kadar ümmetine dua ettiği ümmete bak. Ümmetin de uyumaktan gözleri şişmiş. Gerçekten ya, uyumaktan gözleri şişen ümmet, ümmeti için dua eden gözleri şişen, toprağı nemlendiren, yarın Berat kandili ağlayan, hüngür hüngür ağlayan, Ya Rabbi ümmetimi bana ver ne olursun Rabbim diyen peygamberin ümmeti, hocam oruç tutsak olur da namaz kılmasak olur mu? Bu zihniyette cenneti talep ediyoruz. Hangi zihniyette yaşıyoruz? Halbuki bakın Rabbimiz Celal ne güzel buyuruyor değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan, kim salih amel işlerse min zekerin erkekten veya unsa veya kadından ve huve müminun Müslümansa felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, ona güzel bir hayat sunacağız ki yine de ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Sadakallahu lazim. Ve biz ona mükafatını kat kat fazlasıyla vereceğiz. Rabbim bunlara nail olmak nasip eylesin. Tabi sohbetimizin yarısına bile gelmedik. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ve değerli kardeşlerim, son zamanlarda özellikle de ülkemizde bazı kesimler çıktı. Kandil diye bir şey yok. Şimdi Peygamberimizin hayatında gerçekten de kandil diye bir şey yok. Net bir şekilde hani oraya buraya gitmeye gerek yok ha. Az çok beni seviyorsunuz. 4 senedir bana katlanıyorsunuz. Net bir şekilde söyleyeyim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bizim kandil diye bir şey yok. Ama Peygamber Efendimiz zamanında bu mübarek gecelerin hepsi vardı.
Peygamber Efendimiz evet Berat gecesi ibadet etmiştir, dua etmiştir. Ha yine buna Berat Kandili denmemiştir. Buna biz isim koyduk. Değerli kardeşlerim, Allah rızası için bizim bu gecelerde ibadet etmemizin, bu gecelerde Allah'a yönelmemizin, Rabbim Zülcelal şöyle mi diyecek? Hayır, yanlış yapıyorsunuz. Bu gece niye ibadet ediyorsunuz? Böyle bir gece yok mu diyecek? Rabbim Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuyor mu değerli Müslüman kardeşlerim? Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim bir güzellik yaparsa karşılığını bulur. Velev ki böyle bir gece hiç olmasın. Bütün Müslümanlar Cenab-ı Hakk'a yöneldiği zaman, el açtığı zaman Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım buyuran Rabbim Zülcelal. Ümmeti Muhammed'in el açıp Ya Rabbi senden tevbemizi istiyoruz, affımızı istiyoruz, bağışlamanı istiyoruz diye el açtığınız zaman velev ki böyle bir gece olmasa bile emin olun Cenab-ı Hak niyetinize göre ecrinizi, mükafatınızı, sevabınızı kat kat fazlasıyla verecektir. Çünkü Rabbim yine diğer bir ayette Bismillahirrahmanirrahim. Men câ bil haseneti felehu aşru emsâliha. Sadakallahu aleyhi böyle buyuruyor. Kim bir güzellik gelirse ona 10 güzellikle mukabele edilir. Sakın yoktur moktur diyenlere inanmayın. Siz ibadetinizi yapın. Velev ki o gün olmasa bile gelişiniz Allah Zülcelal'ı memnun ederse rızasını kazanırsınız. Allah'ın razı olduğu kulun yeri de cennettir. Rabbim bunu anlamayı nasip eylesin. Rabbimin razı olduğu, memnun olduğu amelleri işlemeyi nasip eylesin. İnşallah yarın Berat Kandili, yarın inşallah tesbih namazı da kılacağız. Buyurun gelin kardeşlerim. Beraber şöyle bir bakın, kandil tesbih namazı çok sahih bir hadis-i şeriftir. Çok sahihtir. Ve %100 Peygamberimizin söylediği bir söz olduğuna iman ediyorum ben. Kim tesbih namazı kılarsa buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın izni ve kabul olursa anasından doğduğu gibi günahsız olur inşallah ya. Sen niyet et, dilekçeyi ver. Dilekçeyi kabul edecek olan Rabbimdir. Yeter ki dilekçeyi yazabil. Rabbim namazlarınızı kabul eylesin. Kandillerinizi tebrik ediyorum. Rabbim inşallah amellerimizle Rabbimin razı olacağı ameller işlemeye bizleri muktedir ve niyetli eyler. Rabbim bizlerden razı ve memnun olsun. Namazdan sonra inşallah Tınaztepe'de yapımı devam eden cami için ve dini inşaat hizmetleri için yardım toplayacağız. Rabbim yapacağımız yardımları kabul eylesin. Gününüz bereketli olsun. Lillahi Teala Fatiha.